Alo. Yarenim. Yarenim. Tuvalete geldim kız. Tamam geliyorum hemen geliyorum. Hadi bay bay. Ha. Ceyhun kardeşim.
Karlos.
Nasıl, beğendin mi şarkıyı?
Vallahi çok güzeldi ya, ağzınıza sağlık.
Sen bizim ilk sene söylediğimizde görecektin valla. Domates atacaklar diye korktuk. Ama her sene düzenli söyle, düzenli düzenli söyle, organize et. Geliştirdik kendimizi yani.
Eyvallah.
E ben kulise kaçıyorum.
Tamam. Derya'ya söyle kaçmasın, uğrayacağım.
Kaçmaz.
Arkadaşım sen bir dur. Geç şöyle.
Hayırdır kardeş? Sen ne ayaksın?
Hep aynı klişe ya. Okuman var mı?
Var. Amirim.
Yok kapatma. Lütfen rica edeceğim. Ne olur. Ne iş?
Amirim bu şimdi benim ruhsatlı silahım. Bakınız taşıma ruhsatı.
Ee, niye geldin bununla buraya?
Eğlenme.
Değişik bir eğlence anlayışım var. Tamam. Yalnız geceleri bununla dolaşma ha. Yani kalın gösteriyor.
Sana mı soracağım?
Beyler, bir beladan daha kurtulduk, geçmiş olsun. Şehriban Hanımlar gelsin, teşekkür edelim, iyi akşamlar diyelim, goy goy yapmadan kaçalım.
Abi ben müzik kariyerime Türk sanat müziğinde back vokal yaparak başladım bu akşam ya.
Yalnız güzel daha koruculuk işi.
Esra'ya da mis gibi kapak oldu vallahi.
Ha abi ben de pavyon tayfasıyla konuştum. Eğer bu Esra sorguya morguya gelirse ötmeyecekler.
Yok zaten sordurmamış, öyle bir sıkıntı yok.
Olsun olsun.
Ya atlattık işte atlattık.
Geliyorlar geliyorlar.
Ay kız vallahi çok gurur duyduk seninle.
Çok teşekkür ederim Şehriban ablacığım. Beni sizler var ettiniz. Beni buralara sizler getirdiniz. Ama beni çıkardığınız bu yerden indirmeyi elbet bir gün bilirsiniz.
Estağfurullah kızım, niye indirelim biz seni? Vallahi hepinizle iftihar ettik Kandemir Bey. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece yaşattınız bize.
Ayaklarınıza sağlık. Ee, hadi çocuklar, çok geç oldu. İyi geceler deyin.
İyi geceler.
O zaman ben herkes adına bir Derya'yı öpeyim.
O zaman e, herkes se, e, se, yani böyle sevenler böyle öpücük, iyi geceler öpücüğü versin. Ben kandile başlıyorum.
Ay, ay çok terliyim Maşukam, çok terliyim. Sahneden indim, direkt geldim.
Ama terin tenime, tenin tenime alışır böyle.
Tabii tabii tabii. Hadi iyi geceler.
Lan adamın komşusu polis çıktı, bizdeki şansa bak. Bu işi sessiz sedasız halletmemiz lazım. Yanında Yaren olmayacak. Kimse olmayacak. Yalnızken indireceğim.
Dedeciğim ya, var ya sen olmasan biz bitmiştik ya.
Ah be Gazanfer Nevizade dedem be. Ay ben senin de gülen yüzüne kurban olayım. Var ya sen musikiyi sevmemiş olsan biz resmen bitmiştik. Sana söyledik ya bugün o şarkıları. Bilmiyorum artık duydun mu oradan, kulağına geldi mi?
Ya keşke böyle dizlerin olsa da dizine yatsak saçlarımızı okşasan be dede.
Hadi git bu gece uyu Karlos Efendi. Bu gece son gece.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?